Kimse gelmiyor kanka.
Bugün gelir o zaman, ölürüz biz.
<laughs> Bugün ya, bugün dört takım gelecekmiş gibi bir his var içimde ama hadi hayırlısı.
<laughs> Bana da öyle geliyor ama. Ba bende de öyle. Biraz safe mi oynasak ya? Bak geçen bizi Cihan, az önce Cihanlar içimizden geçti bizim. <laughs> O yüzden.
Ha Bulut sen ilk ölenlerden miydin?
Evet evet ya.
Vay.
Çık U V P ile boncuk atıyordum. <laughs>
Oğlum siz bizden önce indiniz. Havada vurulacağım diye çok korkmuştum.
Silah çıkmadı ya.
Nereye indiniz siz geçen maç?
George Bull.
Aynen, dur geliyorum. Arkadaşlar takip etmeyen arkadaşlar varsa bir takip ederse bizi çok fazla mutlu eder. Hadi bir herkes bir takip ederse gerçekten çok sevinirim. Keyifli seyirleriniz olsun. Bak sizler için böyle bir şey vardı. Planda yokken dahil ettiler bizi sağ olsunlar. Okey. Hadi bakalım iyi eğlenceler.
Bence millet safe oynayacak. Bir takım falan gelecek bu
Merak etme şu, şu an bizim konuştuklarımızı anlatıyorlardır kanka.
Bence
Onlar bootcamp patlayacak falan.
E, tabii canım. Mezarcı bootcamp'te, Egoist Pati bootcamp'te abi.
yazacaklar ya.
Ya, ya yok mezarcı bootcamp der kimse gelmez. Gel sen bootcamp'e gidelim.
Hadi, hadi bakayım.
Azıcık gaza gelelim. Baktık biri geliyor R yaparız kanka ya.
<laughs> Abi özür dilerim abi.
<laughs>
<laughs> Özür dilerim kaçırırız.
Aynen.
Burada takımlar kim kanka? Ben bakmadım ya. Güçlü mü takımlar? Oo bak. Barış G'nin takımı güzel. Sub-Zero'nun takımı güzel.
Aynen.
Apollo o merkezin takımı güzel lan burada.
Güzel güzel alyanlar falan var ya aynen.
Bir şey değil mi? Sağlam kapışma olacak bu maçta.
Bana da öyle geliyor.
Geçen maç geçen maç biz arada kaldık ya.
Gaz vurdu aynen.
Ben de oyunun sesi bir az geliyor ama anlamadım ya.
Aynen.
Benim mi az geliyor Burak?
Hadi let's go. Yo oyunun sesi az geliyor kanka bana.
He tamam. Ee, o zaman iniyoruz abi.
Yani yirmi bir kişi var.
Uçağı da kaptırdık ama.
Buraya kimse atlamadı.
Paradise'a mı?
Hadi let's go.
Vallahi atlayan var.
Atlayan var mı? Var.
Var var.
Ama farklı yere gidiyor.
Yo dağıldı. Dağıldı dağıldı dağıldı. Bakıyorum ben kanka, sen devam et.
Kanka ürküttün insanlara, bakma ters ters.
Şimdi ben artistimdir ha. Benim abim, mezarcı abim var yanımda. Hayırdır lan dağılın dedim.
Kanka bak geçen maç ilk maçımda, bu maç biraz daha hırslı oynayacağım. <laughs>
Tamam. Kanka takımlar bana özelden yazıyor abi. Bootcamp'teymişsiniz, özür dilerim gelmiyoruz diye.
Abi gelen
Tertemiz.
Yoktur yoktur.
yok gibi.
Tertemiz tertemiz.
Gibi gibi yok. Abi çok iyi.
Ben yine bir kontrollüyüm abi. Sonradan bir karar verip.
Lütfen var.
Aynen abi.
Lütfen var da çok güzel silah buldum ya.
Ben de buldum.
Harbi mi?
Q B S buldum.
Vallahi kankam ya.
Yok kanka ya. Vallahi boş. Burada inşallah alanı hızlandırmamışlardır. Sadece koşmayalım ya. Oo, Kar doksan sekiz A K. Nice abi.
Çok iyisin.
Çok güzel ya. Sana bir scope bulalım o zaman.
Şu an kararsız kaldım ben ya.
Oo inşallah. Ne oynayacağım?
Barrel mi oynasam M dört mi oynasam ya? Bilemedim kanka.
E, dön biriyle.
Ya Barrel da var, M dört de var elimde kanka. Bilemedim.
E, S K S var. Oynayan varsa ben altı X de buldum.
Aha Barış Vozi'yi öldürdü. Aha Barış'ın takımı temizler oraya.
Oğlum ben altı X'imi de buldum ha. Ben okey.
Tamam kanka gidelim mi Rush?
Aynen. Çok iyi.
Gidelim. <laughs> Gezelim abi.
<laughs> Ben, ben silah bulayım bir saniye.
Hadi. Tam burada var, M dört de var, Barrel da var. Ne istiyorsan dostum.
Aa,
Valla.
Ha.
Barışlar bitirdi bir takım orada.
Ben M dördü alayım ya.
Ben de bir M dört arıyorum. Kulağınıza gelirse bir alo desenize bana.
Alo.
Alo.
Burada.
Geliyorum.
Var mı?
Burada bir M dört vardı.
Ha, M dördü al kanka. Burak sen M dördü.
Ha, sen al. Sende yoksa bulurum. Sen al.
Ben bende var bir tane daha ver, veririm ya.
Sen oynamayacağım.
Yok. Be
Aa burada bir M dört daha var. Şu- Bu muydu?
Oğlum sen Cihan yıllar önce iki x'ten
ha. Ha.
Tamam.
nefret ediyordun. Hala öyle değil mi?
Evet. Hala sen de iki x'i seviyordun.
<laughs> Aha, ben de işte artık nefret ediyorum.
Ben nefret ediyorum iki x'ten.
Doğru yolu buldum kanka.
Ben de hiç sevmiyorum ya.
Allah şükür doğru yolu buldum. iki x'i engelliyorum artık.
<laughs> Valla.
Evet. <laughs> Akıllandım.
Buna se sevindim. Eskiden iki x iki x diyordu. Ben dedim kanka iki x ne ya?
Oynuyordum ben iki x'e. Artık oynayamıyorum ama.
Ego burada var M dört alacaksın fazla.
Var mı? Okey kanka.
Uy.
Ben tagledim kanka, alırsın.
Okey. Ben smoke çözdüm. üç x'imi de çözdüm bu arada. Çok komel oldu.
Çok iyi. Bende de iki yüz mermi oldu.
Ya kıyıldan gezebiliriz istiyorsanız. Yoksa devam mı loot'a?
Olur olur. Yok kanka bit. Oy altı x buldum ben ya.
Olabilir.
Oo, güzel.
Ben de bir tane daha kit bulursam bir şey yaparız ya. Ee, isterseniz başlayalım.
Bende üç var kanka. Bir tane daha buldum. dört var bende.
Yani üç veya dört bir alabilirim.
Ee, Kar doksan sekiz aldım. M yirmi dört aldım isteyen varsa.
Vallahi
Kanka şurada.
alayım ya.
Cihan sen al.
Vallahi alayım.
Al al.
Allah sana. Aha.
M yirmi dört için teşekkür ederim.
M yirmi dört değil ama canı sağ olsun yine de yani.
Allah Allah.
Kar doksan sekiz verdim ama.
İnsan... Neyse. Tamam öyle olsun bakalım hadi.
M yirmi dördü yeni geliştirdi yani ondan.
Cihan buraya da şey bıraktım. Kanka şuraya şey bırakıyorum. Onu da alsana. Şarjör.
Vallahi tam da almıştım.
Mermilik.
Aldım aldım.
Ha mermilik aldın mı?
Buldum. Hı hı.
Bana bir uzatılmış çözerseniz çok mutlu olurum. Ha burada da M dört var.
Nerede kanka kar?
Ee, şunun içinde kanka.
Okay.
Burada üç seviye çanta var isterseniz.
Ne kadar çok geç ölürsek o kadar çok izleniriz o zaman. <laughs>
<laughs> Sen tam oldun ha. Allah tam oldun.
Ya direkt o aklıma geldi ya. Ama bulamadım kanka M dört şeyi ya, ben kar doksan sekiz.
Kanka o, o binaya gir. Dar odalar var ya içeride onlarda.
Ha ileride o zaman.
Oğlum iki x o kadar çok çıktı ki.
M dört değil mi?
Evet evet bayağı çıktı ya.
Yan nişangah kullanan var mı?
Bende var. Ben buldum. Kullanıyorum da.
Abi benim bir M dört dipçiğine bir de şarjöre ihtiyacım var. dört x'im de var isteyen varsa.
Ha, dört x alırım kankacım ya.
Okey. Ben de.
Abi gezebiliriz.
Ben buradan şey diyorum tamam mı? Kendi kendime. M dördümü kullansam barrel'ı mı diye benim yanımda eleman şey diyor. Hayır hayır M dört kullan M dört. <laughs> Kafa sallıyor oradan.
Kanka bir şey diyeceğim.
Heh.
Burayı basacaklar bu arada.
İnşallah.
Bana da öyle geliyor.
Chatten mi söylüyorlar?
Yok lan vallahi bakmarım. İçime doğdu. Çünkü biz her maç burada buraya iniyoruz. Buraya sonradan geliyorlar. Loot'unu yapıp garantiye geliyorlar buraya.
Okey. Geleceği varsa göreceği de vardır. Aha kompansatör buldum birinize.
Nice. Güzel. Bana M dört dipçi lazım kanka.
Süper.
Bir de uzatılmış. Kulağınızda olsun.
Kanka çok uzaklaşmışsın bak dikkat et ha.
Vallahi arıyorum.
Geleceğim geleceğim.
Toplarını alınmıyor.
Hatta geliyorum.
Bulacağız.
Q... Bize Q B kullan olmaz herhalde.
Yok.
Ya K N T olarak ben alayım ya. Benim K N T'm yok. Mantıklı olur.
Kanka çok riskli bir yerde, emin misin?
Ha o zaman boş ver.
Şu kulübede.
Boş ver abi. Yo boş ver.
Bak burayı lootlayalım sonra çıkalım.
Ya, M dördüm var mı? Hı hı.
Aynen aynen. E, bence Payinam tarafına doğru çıkalım. Aslında alan dışına çıkmak yanlış ama şey için iyi olur kanka. Ee, buraya basacaklar için iyi olur. Yakalarız onları.
Oğlum.
Beraber gezelim de.
Ben bir yerlerde yine dürbün unuttum.
Kit var burada.
İzleyiciler yazıyor ya. <laughs> Allah.
Gel gel dört x at, atayım sana gel.
Tamam yeter o bana aynen ha.
Al yavrum.
Güzel oldu.
K N T'lerinizde büyük scope var mı? Vereyim mi?
Se- yani burada sekiz var ama şeyden çıkıyor bir tek herhalde.
altı var bende.
Aa gel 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 M yirmi dört buldum sana.
Sende dört mü var? Ya.
Şey kar buldum sana.
Bir tane daha mı?
Ha, kompansatör attım.
Fazla. Eyvallah. O zaman ben bunu aldım abi.
Tamam.
Oğlum bir şarjör ya. Bir dipçikle şarjör istiyorum.
Onu da attım.
Bu ne kadar zor olabilir.
Aa, lazer de varmış. Süper.
Bir dört x daha var burada.
Yo, yo, be- benim şu an altı kar var. Ee, iyiyim yani.
Nice.
Gayet iyiyim. Sana
Ben de iyiyim.
Tamam, gerisini de adamlardan toplarız ya.
dipçik bulamadık değil mi?
Devam.
Aynen.
Aha.
Abi
Ay dipçik lan.
M dört dipçiyi Allah'a emanet kardeşim. <laughs> Kardeşim Allah'a emanet. Kanka nereye basalım? Gidelim mi? Şöyle
Vallahi.
vallahi iyiyiz.
Payinam tarafına. Beklerim mi yoksa?
Kanka sen emülatörden sprey atıyorsun. Allah aşkına versene dipçiyi.
Ya emülatörde zor atıl oğlum. Mobilde kolay.
Ya nasıl zor ya. Hadi.
Oğlum mobilde daha kolay sprey, saçmalama.
Hadi hadi.
O şeyden atılıyor değil mi?
Sen atarsın, sen mezarcısın oğlum. Sen her türlü atarsın.
Ekran böyle aşağıya doğru eğiliyor değil mi mobilde?
Ya o
Yo,
Sprey atarken.
gyro varsa öyle.
Mikroskopa gerek yok ya tablette.
He.
Hmm. Demede kalıyorum bugün. Oraya doğru gidiyoruz. Niye? Orada Barışgil mi var?
Kanka
Info mu aldınız?
yok lan. Oğlum sen ne kadar kötü niyetli bir adam oldun böyle ya.
Ama öyle yazıyor chat'tekiler. Abi Egoist Pati yayını izliyor diyor.
Ee, sen chat okuyor. Ya hadi lan orada. <laughs> Kanka ben burada hep sen oku indiğim için biz buradan ne zaman çıksak buraya adam geliyor.
Evet.
O mantıkla ben de diyorum ki yukarıdan bizi basarlar birazdan.
Tamam ben sen ben sizi dinliyorum o zaman. Siz bu işin çakalısınız hadi.
Burada altı x var.
Tamam Burak sendeyiz o zaman.
İsteyen var mı?
Aha vallahi alırım.
Alıyorum.
Bende var.
Aldım aldım.
Nereye oynasak? Paradise'ı acaba atlamışlar mıdır ya? Onu düşünüyorum da.
Ya Paradise'a atlamışlardır da gidene kadar buraya basarlarsa bizi arkalarlar ya.
Evet doğru.
Şimdi bu haftada bir mi oluyor bu?
Ben onları... Aha.
Tamam. Her hafta.
Her cumartesi.
Pazar da olsun bence. Her cumartesi pazar yapalım.
O yalan ya.
Niye? Zor mu?
Tam gelmiyorlar ya bazen.
Ya kanka sıkıntı o ya.
Mesela plan yapıyor galiba genelde hafta sonu.
Allah Allah.
Herkes manitasıyla kardeşim.
Halbuki çok güzel olur da. Aynen. <laughs> Takılıyorlar.
Herkes ekmeğinde.
Değişik.
Buradan bir uzatılmış yok mu be helalinden? Hak etmedim mi ya?
Biz niye alanın dışına gidiyoruz? Bak bu işte bir çakallık seziyorum Ego.
Allah bin bir belamı versin ki. Yani burada P U B G Mobile'den banlanayım ki. Beni eller alsın ki. Beni mıncık mıncık mıncıklasınlar ki. Tamam özür dilerim.
Oğlum güzel şeylerden bahsediyorsun ama.
Ben, ben şerefsizim. Özür dilerim Cihan. Özür dilerim kardeşim. Ben hain, ahlaksız bir insanım. Bu saatten sonra sen nereye ben oraya kardeşim. Yok. Buyurun. Buyurun Cihan Bey nereye?
Tamam. Akdeniz.
Buyurun. İlk hedef Akdeniz. Takip ediyorum.
Hadi bakalım.
Bu saatten sonra mezarcı takip abi.
Hadi bakalım.
O hayır oğlum bak ben bilmiyorum.
Yok abi ben... Yok. Beni ilgilendirmez kardeşim.
Oğlum ne bileyim.
Ben bu saatten sonra ben sen nereye oraya.
Şu köprüyü tutsak mı ya? Gelen olur mu alan dışından?
Abi tamam abi tutalım. Kesin sen bir şeyler biliyorsun. Seni takip ediyorum.
Yok va- harbi diyorum içimden geldi.
Ya yok yok. Ha, yok Vlad biz şerefsiz zındık insanlarız abi. Biz anla- Tamam abi biz buyuz ya.
Kanka harbi diyorum içimden geldi. Bilmiyorum yani.
Biz buyuz abi. Ben mezarcıyı takip ediyorum abi.
Dur hangisi?
Şuraya bakalım mı?
Hangi köprü?
Ya da yani gelen olur mu?
Tamam bakalım.
Bir otuz saniye
Olur olur.
Yok abi.
baksak herhalde.
Ben mezarcıyı takip abi.
Ben adam gelirse kesinlikle bloktan şüphelenirim. <laughs>
<laughs> Hayır abi abi. bir şey- Bak
Bir dakika sen, yani sen olsan nereye gitmek isterdin?
Ben olsam alanın ortasına giderdim kanka. Alan hızlı kapanıyor.
Tamam alanın ortasından info almış. Gel gel hadi gel. Tamam kim var orada onu da söyle. Kim var orada abi? Kim var orada
Um,
abi millet çatır çatır
söyle.
amigo.
fight atıyor.
Amigolar var. Tamam abi okey. <laughs> Kanka Kuarita bu uçak nereden geçmişti?
Heh. Kanka bu uçak direkt bootcamp'in tepesinden mi? Yo.
Ama alt tarafla hani uçak rotası neydi?
Kanka şöyle geldi bak. Tatmok'tan geldi, bootcamp'in sağından geçti.
Bayrağına mı gitti? Ha. O zaman bunlar muhtemelen Hattin tarafından oynayacaklar.
Ee, Ruins, Ruins üzerinden sanki. Olabilir evet evet dediğin de doğru.
Bir şey diyeceğim ya. Bombası olan var mı?
Üç tane var.
Bende Molly var sadece.
Bak kanka. Bomba atsana hiç sıfır kankacım ya.
Hiç yok mu sende? Gel ben Molotov da var. iki atayım sana. Bir bende kalsın.
Bende bir Molly üç smoke var.
Olsun olsun okey.
Moli mi? Ya seni ben yerim. Moli mi?
<laughs>
Bir dakika mezarcı abim özür dilerim. Önden sen git abim. Abim buyur.
Ya of ego hadi.
Abim buyur. <laughs>
O kadar da dedim egoyla denk geleyim diye ama nasıl denk geldik anlamadım. İsterken isterken isteye isteye geldin lan.
Oğlum, istemesen gelirdim. Bence istememişsindir sen bunu.
Yok lan ne istemeyeyim ya. Tanımıyorum ki kimseye ben.
Zaten bu camiada en eski tanışan senle ben varız herhalde.
Aynen aynen.
Kanka bir şey soracağım. Senin kanal şifren hala aynı mı?
<laughs> Hayda.
Benim kanal şifrem o kadar zor ki ben bile yaza, yazıyı okuyarak yazıyorum.
Değiştirdin mi?
Tabii ki oğlum.
Oğlum. <laughs> Hatırlıyor musun?
Çince harfler var.
Bana şey diyorum. Kanka senin bilgisayar açık kalsın sorun değil falan.
Ee, önde sanki bir parıltı mı gördüm pencerenin içinde evinde ya.
<laughs>
Emin değilim ama yalan olmasın.
Aa sol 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 sol.
Tamam o.
Abi
Yapma. Önüne geçiyorum.
smoke atacağım.
Oo, hayır ya.
Öldük dostum.
Öldük.
Yan doğru görmüşüm abi.
Ulan solum var bir de sağımız var. Oynaman lazım.
Kanka üç kişi şu an say tutuyor bana. Cam basıyorum.
Bir rush var, rush var.
Gördüm. Solu gördüm. Solu gördüm.
Smokeçi rush'ta da burada kanka. All inliyorlar bu arada.
Gördüm.
Bir ağaç var.
Bulut kendin oyna. İstersen geri çık dostum. Bak çıkabildiğin kadar çık. Hiç problem yok.
Evet evet bizi sal oyna istiyorsan. Rush'ta da abi evin yanında.
Oynadılar ya.
Burada. Hadi be.
Abi Uzi yakın mesafe ya.
Allah.
Yaptık mı boşu kanka? Yaptık mı boşu? <laughs>
Vallahi bize pusu kurmuşlar ya.
İyi muhabbet ettik ama ya. İyi muhabbet.
Vallahi sağlam pusu kurmuşlar.
Sana diyorum izle yayını izle. Adam da bizim önümüzü tutmuş. Yayını izle diyorum ya.
Vallahi. Biz izlemedik, izleyenler olmuş kardeşim.
Adamlar önümüzü tutmuş ya.
Vallahi biz izlemedik, izleyenler.
Alanın dışından geliyoruz ya.
Vallahi billahi.
Bu videoyu YouTube'a atarlar. Ben buradan selam yolluyorum. <laughs>
Ben de selam yolluyorum. İzlemeyin yayınları. Eğlenmeye çalışıyoruz diyorsunuz.
Ulan ne bahtsız durum ya.
Abi yok izlememiş de olabilirler belki. Şey yapmışlardır ya. Bootcamp çıkışını tutmuşlardır direkt. O da olabilir yani.
Vallahi. Ulan bir parıltı diyorum gördüm ama orada.
Ulan sen izliyorsun yayında direkt söyleyemiyorsun. Şifreli konuşsana.
Bak vallahi billahi izlemiyorum ya.
Ulan
Sadece
Diyeceksin ki bak Bulut yedinci benim diyeceksin yedinci hislerim çok kuvvetli Can diyeceksin.
aklımın
Burada adam var diyeceksin. Biz de o tamam diyeceğiz.
bir şey söyleyeyim mi? Eğer emin olsam yemin ederim derdim ki gitmeyin adam var. Hiç umurumda olmazdı. Ghost Ghost.
Ay be. Çok, çok büyük yalan oldu. Çok yanlış.
Acaba yeni takımım kim olacak? Dur şunu izliyorum ben. Yayını açıyorum size arkadaşlar şu an. Ulan boş yere öldük ya. Bakalım. Şarja takalım cihazı. Amigo alanın dışında dışında geziyor. Ga Ulan hep biz Gazi ile Amigo'yu izliyorlar. Bak bak bak. Oğlum bunlar ne yapıyor alan dışında lan? Bak şeyle sublarla sublarla takım gibi oynadık ne güzel.
Evet. O şeyi güzeldi.
Ta- takım olmak var.
Taktik şey şey iyiydi ya.
Takım aynen takım olma takım olmamız lazım. Güzel bir takım kurmamız lazım. Hile yapalım. Aynen soğumuş mu çay buz gibi olmuş. Ta, ta, hile yapalım çekilişte.
Ben sana bu
Ha sen Ghost'la sen bana aa burada adam var deme lan deme.
ancak ancak şeyleri <laughs> yok yapmam abi zaten.
Yapma yapma.
Ayıp olur. Sana yakışmaz.
Şaka yapıyoruz bize.
Üzüldüm lan öldüme. Ölmeyi hak etmiyordum. Acaba ne yapacak bunlar? Alo.
Alo.
Ne yapıyorsunuz?
İyi izliyoruz.
Burası ölenler lobisi galiba.
Burası, burası ölenler yeri. <laughs> Bak şu an fight başladı zaten.
Miraç bu adamlar bizi ghostluyor ya. İzletmesene oğlum adamları.
Hayır, burası ölenler topluluğu. Siz yukarıda oynuyorsunuz, ben buradan yayını veriyorum. Kimse gelip ghostlayamaz. Ben direkt kovuyorum. Bak piş piş diyorum, kovuyorum.
Geliyorlar yani.
Hayır, gelmiyorlar.
Yo, gelmiyorlar.
Ama kovuyorum
Gelmiyor.
Ölenler geliyor.
dedin. Kovuyorum dedin.
Ama <laughs> hayır hayır ama İr- ironi olarak söylüyorum.
Demek ki biri geliyor ki kovuyorsun.
<laughs> Gelmiyor kimse, gelmiyor.
Hani gelirse kovarım diye dedi o.
Tamam.
Heh, aynen gelirse
bin T L veririm ben, beni çaktırma.
<laughs>
ben okeyim bu arada, ikna oldum.
Tamam. Kolay oldu ha.
Kolaydı.
Yani öyle değil mi? <laughs> Kolay.
Şimdi Weekend'i ve Miramar'da mı olacak maç?
Büyük bir ihtimal büyükler beynimizi kuruyor.
Kendi Miramar.
Gazi ölecek bu arada, salmazlar.
Arıza bakalım sıkıcı oldu.
Gazi'den izle, Gazi'den izle. O öleceği için.
Gazi mi?
Tabii canım. O savaşıyor şu an, can çekişiyor ya. Ne yaptığını görelim. O amigo kafayı yardı birinin.
Evet, işte ona bakacaktım da ben.
Ana. Ali'nin hayatını amigo kurtardı herhalde.
Büyük bir ihtimal ama tek kaldı bu arada. Evet, tek kaldı. Bak şimdi.
Ali git git işte ya.
Kimse yok, kimse yok. Yazsana kimse yok gitti. <laughs> Sence alır mı?
Ali mi? Ali hiçbir şey yapamaz. Nereye gittiğini bile görmüyorum ki şu an. Alanın dışında dışında korktu iyice.
Alanın dışına koşuyor. Herhalde açıktan girecek.
Bir şey arıyor galiba.
Kit vardı arkada, almadı ki.
First aid falan bile almadı. Her şeyi var yani.
Mermi, mermi aldı.
Aslında çok da kiti yoktu. İki tane var, bilmiyorum.
Taktik yapıyor.
Lan neyin taktiği, bir tane first aid alacak, bir saniye sürüyor. Merak ettim ama ha.
Bak bunun sonucu ölecek bu arada.
Başka...
<laughs>
Bir dahaki safe de geldi.
Hadi ölün de biz de oynayak ya. Canımız sıkılıyor burada.
Bakayım ne bir şeye dönüyor mu burada?
Sanırım ya.
Ne olacak? Aa tamam, burada içerideler.
Tamam üç kişi orada var. Amigo var. Amigo tek mi?
Amigo tek bu arada. Tek kalmış.
Ona, onlar ikisi birbirine girecek Gazi ile.
Abi Paradise'e gidiyor bak izle şimdi. O gidiyor Paradise'a. Barış abilere gidiyor. Ölüme gidiyorsun amigo. Etme, eyleme. Şu an nereye gittiğini bilmiyor ya. Koşuyor böyle. İnsan öldürür sevdiğini.
Ay ay ay.
Bak Paradise selamünaleyküm yapacak şimdi.
Merak ettim bizimkiler ne yapacak ya. Ya biz ne güzel şeyle boş yapıyorduk Ego'yla. Ne ara öldük anlamadım.
Pusulandınız siz ya.
Ghostlandık mı?
Pusulandınız. Pusu.
Ha, izliyorlar yayını, o görüyorlar. Adam gelecek bekliyor işte, ne güzel.
Hayır, izlemiyor kimse.
Ama sen kendin dedin pusulandın diye.
Mezarcı, mezarcı, mezarcı hep şeyde Ghost'ta.
<laughs>
Aklı.
Aktiflik Ghost'ta ya. Yok yok, kimse ghostlamadı.
Lan şey yapıyoruz ya, şey yapıyoruz. Ne deniyor ona? İroni değil bu, bu yaptığımız. Dalga geçiyoruz.
Aha buraya gidiyor.
Mübalağa.
Dur dur bakalım.
Mübalağa.
Mübalağa aynen.
Böyle.
O da olabilir. Niye o çocuk bomba çekip saldı?
Çatıda birini görmüş olabilir ama emin olamadı galiba.
Evet, İlhan abi gördü bu arada onu. İlhan abi gördü bu arada onu.
Evet yakınlaşıyor.
Oy soldan ölecek.
Yanlış yerden yaklaştı.
İlhan abi çok kötü girdi buraya.
Barışlar eksildi.
Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kesinize bereket. Çok sağ olun, var olun. Rüzgar'cığım çok sağ ol. Takip etmeyen arkadaşlar varsa bir takip ederse çok sevinirim. O ne o Barış?
Yeiso geçti. Pusu, Barış.
Ba ba Bar Barış ulan Barış. Bu da izliyor yayını. Tabii turnuvayı okurunca birinci olması normal. <laughs> Biz bence bu maç Barış'la denk geleceğiz.
Yok, Phoenix'in kolu iyi bu arada. Verdiği kol.
Yok farklı yerler ya.
Şimdi kim kaldı kanka? Ee, bizim Amigo, Gazi ve ikisi kaldı.
Gazi Amigo.
Oo, Amigo yerini aldı ha. Başarılı.
Amigo oradan itibaren sürekli koşuyordu ve diğer safe'i düşünerek oynadı. Şu an yerini, pozisyonunu aldı.
Tamam, iki yorumla bize o zaman. İki anlat hadi.
Hadi bakalım. Şey, bence Amigo kazanır bu. Ya Ali Gazi kazanır Gazi. Aleykümselam. Aha bir ölen daha geldi. Ölen al geliyor buraya.
Galiba abi.
Gazi nasıl vurdu beni A V M'yle ya?
Şey, Amigo vurdu seni Amigo.
Oradaki... Ha, Amigo mu vurdu beni?
Ha. Oy Amigo döndü oraya.
Amigo döndü oraya, sesi aldı.
Amigo ikisini de alacak orada. Geç Amigo'ya aynen. Amigo oyunu kazandı. Beleş win geliyor Amigo'ya.
Hoppa.
Amigo Pozisyon takibi safe'e girdi.
Cana bak. Ali de bak, Ali de alanı öldü herhalde orada. Ali alanı öldü, Amigo kazandı orada vurunca.
Easy game oldu.
Dereren, derere.
Ee, şeyin Gazi'nin son anda safe'e ölüp ikinci olması şeylerden önce, Barış'lardan önce.
aynen, Aynen.
Ah, selamlar tekrardan.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Abicim orada bu hikayede yanan ben oldum ya. Ya Amigo sal beni ya.
Barış abi sen ne yapıyorsun orada ya?
abi, salar mı?
Ya
Verdik verdik.
Barış abi sana yemin
Amigo,
Verdik gazı, verdik gazı.
Öyle kanka.
Bir daha sende Doğu Squad yok kanka. Ayıptır be. İnsan düşman...
Ama
Ya bebeğim ne bileyim sana A V M nereden geldi ya?
Barış da beleşten bile aldı neyse yani Barış.
Vallahi ya.
Kim birinci oldu?
Birinci Amigo, İzemco, ben Sub-Zero.
Sub-Zero yaz bana kardeşim.
Oraya kadar.
Tamam, yaz bana.
Alırdım, boyum yetmedi dua et. Alana
boyu kuruldu bu arada.
Tamam abi ben çekilişi ayarlıyorum.
Sormak istediğim bir soru var. İzem ilk win aldık mı artık sonunda?
Ee, evet.
Abi, evet, Bak ben maç başlarken ne dedim?
evet.
Sanhok'ta win alıyoruz dedim. Bak Sanhok şanslı map.
Alihan ne güzel yedin. O sabit durulur mu o kadar ya, çatışıyorsun?
Ee, biz abi çatışıyoruz öyle, üçüncü şahıs beklemiyoruz.
Ya bırak bu işleri. Girdik. Biz de çatışıyordunuz, vuramadınız, geldik biz vurduk.
Evet, ya, nasıl Nasıl vuramadım? Bir sor arkadaşlar.
Ben seni düşürdüm diye hatırlıyorum Mami.
Ben de öldüm diye biliyorum ama benim sayemde.
Amigo.